Herkese merhaba, ne yapıyoruz? Hunger Games arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Hunger Games'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Hunger Games'e. Saçma oldu azıcık. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Sesi duyuyor musun? Diamond aslında atma deneyebilirim. Ho ho ho. Arkadaşlar size bir taktik göstereceğim. Mesela Diamond Sword'unuz var ve adam size tahta kılıçla öldürmeye çalışıyor. Öldürecek diyelim, bir kalp canınız var. Hemen kaçın ve sonra oyundan çıkın arkadaşlar. Saçma bir şey oldu ama. Ben öyle yapıyorum bazen. Aslında herkes öyle yapıyor. A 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 alamadım. A. Uy uy. Şunu bırak, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Her şeyi alıp götürelim. Git bakalım bebeğim. Oh oh oh. Maşallah süper oldu. Arkadaşlar ben böyle bir hack kullandım. Ama bu kardeş bize ayıp etti, ayıp etti, ayıp etti ve biz o adama daldık. Kaderi buymuş arkadaşlar bu adamın da. Ne yapsın? Kadere mahkum adam. Burçka gel lan buraya. Seni gördüm ben demin yanımdaydı. Lo adamdan item mi çıktı? Lo lo lo. Wow, what the fuck? What the fuck, gentleman. Şunu. Şunu yiyelim arkadaşlar ve gidelim hack'ımla. Hack'ım. Hiçkar Mehmet Ali. Ha ha ha. Arkadaşlar bu arada beni desteklemek istiyorsanız videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Bütün videolarımı beğenin aslında. Bu da bir de abone olun. Ana adam gördüm lan ben orada. Bir dakika arkadaşlar. Şu yüzyılın kapatmayı takıldı açarsam ölürüm.
La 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 da tra la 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 la. Süper oldu ha tra la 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 la. Tra la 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 la. Ben ortaya bir gitsem bence ortada adamlar olacak. Oo bak şuraya girelim. Insta kill. Insta kill. Çak çak. Nasıl biliyoruz. Ben ama gene de ortaya gideceğim. <gasps> Adam resmi. Yani adam ismi. Ha ya ya ya. Allah chest. Bir iron chest plate. Iron chest plate geri gelmiş. Şimdi ben oradan building terörü yapacağım. Bence bu chest'te bir şey yok. Şuna koyayım. Yine çıkarız da. Diyorum belki. Ne falan yazıyorlar. Size ne alaksınız oğlum siz? Ay şuraya falan gidecek. Bir bu adam orada. Kesin buradan çıkamıyordur. Ben onu çıkartacağım arkadaşlar. Chest'ler yenilendi, ben hemen ortaya kaçarım. <laughs> Neyse, chest'ler yenilendi, bana ne o adamdan artık. Chest'ler daha önemli. Şimdi güzel şeyler çıkabilir. Ben şu adamı çakmayacağım şimdi. Ah, yanlış görmüşüm. Kör gibi. Kör gibi. Kör gibi. Diamond. Bundan sonra bir tane daha pasta çıkartamam. Önemsiz. Şla la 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 la. Ben de o şarkıyı taktım bana. Şuraya başka bir yemek koyacağım. Bana ne artık ya pastadan. Yeter. Şuraya gideceğim. Şak. Setiz arkadaşlar bu arada. Çat, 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 çat.
Hemen arkadaşlar challenge yapacağım arkadaşlar bu arada. Diğer bölümlerde adam avladım, adam avladım, adam avladım. Şa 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 şa, adam öldü. Kesin öldü. Gel hadi azıcık kovala beni. Hadi gel kovala. La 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 la. Neyse ya, hiç uğraşamayacağım çakmakla. 3 koydum, adam zaten gitti. Niye diamond çıkmıyor? Bırak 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 bırak. Bırak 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 bırak. Ondan sonra ona bırak. Başka bırakacak bir şey yok. Hemen yiyelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Hack çok güzel ya. Bence hack kullanın. Bak şu adamı keseceğim. Hiç çaktırmayın ha. Amına, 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 amına. Sen yemek yiyene kadar ben seni öldürürüm. Bu daha acıksız gözüküyor. Şu adam katliamı oluyor adam. Amına, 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 amına. Clean up, clean up. Clean upçı Mehmet Ali. Adamın ağzının içine soktum. Lan Diamond. Katliam çıkıyor lan ortada. Your for Android. Android tablet, Android bilgisayar. Bunların hepsi kullanılır. Ben bunu alayım da. Rahatlasın bu. Oğlum lan. Ne oluyor arkadaş? Tralalala.
Evet. Arkadaşlar, kazanmalıyım bunu. Ve ha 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 G G G G ha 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 A S D A ha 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 o ha i ha. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.